Cumhuriyet Halk Partisi Yeşilyurt Belediye Başkan Adayı Hulisi Porgalı Muhtarlar Derneği'ni ziyaret etti. Dernek Başkanı Mustafa Eren'le bir süre sohbet edip sıkıntılarını dinleyen Porgalı, yerel yönetimlerin esas yöneticilerinin mahalle muhtarları olduğunu belirterek, muhtarlarımız büyük yük taşıyor, seçilirsek muhtarlarımızla işbirliği içinde olacağız dedi.
Sizler büyük yükleri sizler aslında taşıyorsunuz. Mahallelerin ve köylerin, semtlerin büyük sorumluluğu sizlerin üzerinde. Biz bunu biliyoruz. Sizler yerel yönetimde belediyelerin gözü, kulağı, eli ayağısınız. Bizler halk teveccüh gösterirse, seçilirsek mahalle muhtarlarımızla daha sık görüşüp daha işbirliği içinde olacağız.
Porgalı ayrıca 30 Mart 2014'te Büyükşehir'le birlikte Malatya'nın iki önemli merkez ilçesinden biri olacak Yeşilyurt'un Malatya'nın batıya açılan yüzü olmasına karşın bugüne kadar hizmetlerden yeterince yararlanamadığını söyledi.
Malatya'da bir şeyler yapacaksak hep birlikte bir birlik beraberlik içinde istişare ederek, birlik yaparak yöneteceğimizi düşünüyorum. Maalesef ki Yeşilyurt Malatya'nın batıya açılan bir penceresi olmasına rağmen iki tane organize sanayi, üç tane küçük sanayisi olmasına rağmen Malatya'da belediyecilik hizmetini en az alan bölgelerimizden biri.
Mustafa Eren ise bir Malatya sevdalısı olan Hulusi Bey'e ziyaretinden dolayı teşekkür ediyor, başarılar diliyorum dedi.
Ziyaretlerinden dolayı kendilerine hoş geldin diyor, saygılarımızı sunuyoruz.